Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 52. bölüm spoiler bilgileriyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. 52. bölümde neler yaşanacak? Videomuzu sona kadar izleyip anlayacaksınız. Şimdi ise hızlı bir şekilde videomuza geçelim arkadaşlar. Ferit Halis'in ilaç attırma konusunu öğreniyor ve Seyran'a biraz hak veriyor. Halis Seyran'dan intikam almak için Ferit'i o kızdan boşanmayacaksın diyor. Duyduğum kadarıyla arkadaşlar Halis'in intikamı, yani Ferit'in haberi yok intikam alacağından. Duyduğum kadarıyla arkadaşlar Seyran Ferit'i aldatmış gibi gösterecekler. Halis bu kız böyle bize de iftira atıyor diye sergileyecek arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın.